Bugün de çok yoruldum ya.
Bana bak. Beni hemen Military Base Alay Komutanlığı'na bağla. Berkay Komutan'la konuşmam gerekiyor.
Alo?
Alo komutanım, ben İstanbul İnfaz Kurulu Cezaevinden baş sorumlu Başkomiser Emre Çelik.
Anlat Emre Çelik, ne oldu?
Komutanım. Komutanım bugün kötü bir olay oldu.
Ne oldu?
Aramızdaki bazı hain polisler yüzünden iki tane suçlu ağır teçhizatlılar komutanım. Bu iş polisi aşar, sivil savunmayı aşar. Askeri birlikleri devreye sokmamız lazım komutanım. Yardımınıza ihtiyacımız var.
Tamamdır. O işi ben hallederim. Telefonu kapat. Hemen askerleri hazırlıyorum.
Emredersiniz komutanım. Emredin komutanım.
Hapishaneden iki tane suçlu firar etmiş. Bunlara yardım etmemiz gerekiyor. Bu yüzden de polisler bu işi aşıyor. Sizin yardım etmeniz gerekiyor polislere. Hepiniz gidin ve o ki o iki zanlıyı, kaçan zanlıyı, firar eden zanlıları yakalayın, tamam mı? Sizleri görevlendiriyorum.
Emredersiniz komutanım.
Tamam. Hemen yürüyün.
Silah durumları nasıl komutanım?
Efendim?
Bir bilgi var mı elimizde? Silah durumları nasıl, elimizde bir bilgi var mı?
A- ağır silahlılar. E, gun shop'u, e, gun shop'u soymuşlar. Camları da kırmışlar. Oradaki bütün silahları almışlar. Darp etmişler silahları. Sizlerin hemen gidip sizlerin hemen gidip o iki zanlıyı yakalamanız gerekiyor.
Emredersiniz komutanım.
Çabuk gidin. Çabuk harekete geçin.
Emredersiniz komutanım.
Tamamdır.
Emredersiniz komutanım. Hadi beyler ipin aşağı.
Siktir git. Tamam.
Evet.
Burak, Burak, şimdi bizim arabaya ihtiyacımız var. Şurada bir tane güzel bir sanayi biliyorum. Ama hapishanenin, hapishanenin önünden geçmeyeceğiz.
Beyler Emir Büyüker'den adamları bulmadan bize gün yüzü yok.
Gel.
Hadi göreyim sizi aslanlarım, hadi tim.
Gel Burak.
Her yere dağılın, her yere dağılın.
Şöyle Anıtkabir'in oraya doğru gidelim. Şu şeye çok yakınlaşmayalım. Yoksa bizi fark ederler. Şöyle Anıtkabir'in arkasından dolaşacağız. Gel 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 gel. Hızlı gel. Acil araba ihtiyacımız var. Koca şehre yürüyerek gidemeyiz. Baksana zaten üç buçuk yılda ne kadar şey yapmışlar. Kim bilir ta ona ben on altı yılım daha var. Yakalanırsam. Bak koş, gitmemiz lazım. Çabuk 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 çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Gidelim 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 gidelim. Dur birazcık yavaş gel, etrafını kolaçan et. Tamam.
Ya bir şey olmaz, yürü hadi. A- acelemiz var.
Tamam, yürü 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 yürü. Bak bak bak, arabaların arkaları gözüküyor. Görüyor musun? Küslü minibüs var şurada.
Görüyorum.
Onları alacağız. Koş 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 koş.
Komutanım, hapishanede mobese kayıtlarını inceledik. En son Anıtkabir'in arkasında görülmüşler. Anıtkabir'e en yakın olan mevkileri tarayacağız şu anda komutanım.
Gel gel gel. Gel şöyle aynı arkada güzel arabalar var. Onları alalım.
Aa gel bak şuradan bir tane araba var.
Ekip siz otele dağılın.
Gel.
Diğerleri restoranta, ben sanayi bölgesine dağılıyorum.
Gel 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 Burak, şu arabayı çalalım hemen. Hiç kimse de yok hazır. Bu bizim için- bak şu yeşil araba güzel.
Çok iyi.
Şu yeşil arabayı indir.
Onu biliyorum.
Tamam gel bin. Dur bekle. Bin.
Sürüyorum ben. Ben de
S- sen mi sürüyorsun? Tamam sür. Çabuk çabuk hızlı ol çabuk. <gasps> Adam geldi. Araba, araba geldi.
Orada kimler var lan?
Araba geldi. Araba geldi.
Hop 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 hop. Ne oluyor? Siz kimsiniz? Olduğunuz yerde kalın bakayım.
Allahu Ekber. Geri zekalı arabadan insene, ne yapıyorsun?
İn bakayım arabadan, kontağı kapat.
Geri zekalı yakalanacak.
Komutanım firar eden, firar edenler bunlar komutanım. Ateş izni istiyorum.
Kaç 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 kaç. Savaş çıkacak.
O siktir, silah çekti. Ateş altındayız.
Benim buradan kaçmam lazım. Koş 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 koş.
At silahını teslim ol Burak. Sence teslim olacak mı? Var mı lan bende? Yok. Hayır. Üzerine gidiyorum merkez. Siktir.
Senin kafanı.
O silah sesleri neydi? Lamborghini arabası. Umarım düşündüğüm şey değildir. Firar eden şahıs. Ağır yaralandı. Merkeze yetişime geçmem gerekiyor.
Alo, kimsiniz?
Komutanım. Ben binbaşı Alper.
Evet dinliyorum. Evet Alper dinliyorum.
Komutanım bir iyi bir kötü haberim var. Komutanım Ali çıkan çatışmada maalesef ki şehit oldu.
Kötüden başlayın komutan.
Ama Burak Kod adlı şahısı etkisiz hale getirdik. Ağır yaralandı. Acil ambulans talep ediyorum.
Tamamdır. Hemen götürüyorum Alper komutan.
Çıkan çatışmada da ben de ağır yaralandım. Kolum ve bacağımda bir tane kurşun var efendim.
Tamam Alper komutan. Ambulans gönderiyorum hemen.
Bak lan. Suratıma bak. Suratıma bak.
Amına kodum. Niye sıktın lan o adama?
Hemen gitmem gerekiyor.
Niye lan niye? Silah arkadaşımı şehit ettin lan. Seni yok edeceğim oğlum. Seni yok edeceğim lan. Konuş lan. Suratıma bak lan. Kaçan piç nereye gitti? Nereye kaçtı? Ne biliyorsun o çiçek?
Ni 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 ambulans geldi. Ni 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 ni. Ne oldu burada komutanım?
Gel al şunu, gel al şunu burada.
Lazım. İyi misin?
Ben iyiyim. Sadece kolumda ve ayağımda bir tane kurşun var. Bakılması lazım. Onun durumu iyi mi?
Tamam. Bilmiyorum, konuşmuyor. Hey, iyi misin?
Onu konuşturacağım. Gerekirse öldüreceğim onu.
Yetişmemiz lazım. Ni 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 ni. Mehmet Bey! Mehmet Bey! Acil hastamız var Mehmet Bey. Çabuk. Hızlı yürü, hızlı yürü. Komutanım.
Yürü lan.
Komutanım ne oldu buna? Komutanım.
Çatışma çıktı. Şunu bayılt. Dışarıda seninle konuşmamız gerek doktor. Uyut şunu.
Tamamdır. İğneyi vurdum. Tamam, şimdi uyur o. Tamam. Efendim ne oldu komutanım? Komutanım özür dilerim, yanlışlıkla elimdeydi. Komutanım ne oldu?
Doktor.
Efendim.
Bu adam bir askeri şehit etti. Benim silah arkadaşımı şehit etti.
Vay orospu.
Bak. Bu net yaşaması lazım.
Hastanın yaşaması için bir şey yapmanız gerekiyor.
Ne yapmam lazım? Hemen söyle.
Twerk atmalısınız.
Oh yeah.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
Tamam tamam.
You see me.
Dur dur.
Doktor, bu adamın yaşaması lazım. Çok önemli şeyler biliyor. O arkadaşımı, silah arkadaşımı şehit eden piçin nerede saklandığını biliyor. Ona, onu yaşatman lazım doktor. Durumu nedir? Yaşayacak mı? Başarabilecek mi?
Şu anda hiçbir şey bilmiyorum ama onun üzerinden kurşunları çıkarmam lazım. Beni oyalarsanız ölüm tehlikesi artabilir. Hemen gitmem gerekiyor.
Tamam, onun ameliyatını yap, sonra bana gelmen lazım. Kolumda ve bacağımda var.
Tamamdır.
Ben de şuraya yatayım ha.
Hele. Ah, bunun üzerinden mermileri çıkarmam gerekiyor. Ah, çıkardım. Bir tane daha. Ah, çıkardım. Son bir tane daha bacağında. Ah, çıkardım. Tamamdır. Şimdi buna da yine yapayım. Ah, tamam, şimdi uyur o. Tamamdır. Hemen gidip komutanın da mermilerini çıkarmam gerekiyor. Komutanım iyi misiniz?
Hoş geldin doktor.
Hoş buldum.
İyiyim.
Tamamdır. Bekleyin, mermiyi çıkarıyorum. Ah, çıkardım. Bir tane daha çıkarıyorum. Ah, çıkardım.
Elini sikeyim.
Bir tane daha çıkarıyorum. Şuluk şuluk şuluk. Ay pardon. Bir tane daha çıkarıyorum. Ah, tamamdır komutanım. Mermilerinizi çıkardım.
Ah.
İyi misiniz?
İyiyim.
Tamamdır, size iğne yapacağım.
O nasıl, yaşıyor mu?
Şu anda durumu iyi. Mermilerini çıkarttım. Uyuyor.
Konuşabilir mi?
Ee, evet konuşabilir konuşabilir. Gelin.
Ha, tam yürüyemiyorum.
Komutanım üstüme e, sarılın. Sizi taşıyayım. Gelin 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 şöyle ha. Tamamdır.
Sağ ol. Kapıyı kapat, yalnız bırak.
Bir şey değil. Tamamdır.
Kalk lan ayağa. Suratıma bak. Suratıma bak lan. Konuş. Nerede diğeri? Nereye kaçtı? Ne bok biliyorsunuz? Hemen söylüyorsun, hemen.
Sence o zaman öteceğe benziyor mu?
Öteceksin lan. Öteceksin lan. Öteceksin oğlum. Öteceksin tabii ki de. Seni burada üşenmem, sabaha kadar döverim. Görev mörev umurumda değil, seni burada öldürürüm. Konuş lan. Konuş. Şşş, ses ver ses. Konuş. Boşuna zorlama ha. Son kez soruyorum. Ya konuşursun, ya canım ister kafanı sıkarım, ya da en az vatana ihanetten en az elli yıl hapis cezasıyla yargılanırsın. Karar senin, hemen, hemen. İki günlük tanıdığım bir piç mi, yoksa hayatın mı? Sen karar ver.
Hayatı tercih.
Ne dedin?
Hayat seçeneğini tercih ederim.
O zaman konuş lan! Nereye kaçtı?
Memur.
Ne memuru lan? Karşıda komutan var senin. Binbaşı var karşında. Terbiyesiz herif.
Sence çok umurumda mı? Benim ne olduğum ha?
Oğlum bak. Belli seni ötmeyeceksin. Doktor! Doktor nerede?
Efendim beni çağırdınız.
Ha. Bana hemen telefonun var mı yanında?
Hayır.
O zaman git bin ambulansına, military base'e git. Kapıdaki güvenliklere binbaşı Alper'de, Alper gönderdi. Berkay komutanı bul, buraya çağır onu. Hemen, hemen.
Tamam. Tamamdır, hemen gidiyorum komutanım.
Hemen gitmeliyim, hemen gitmeliyim. Of, acaba
Komutan çok kızgındı ya. İnşallah öldürmez hastayı.
acaba zanlıları yakaladılar mı?
Bu güvenlik gittim ben.
Çıldıracağım.
Durun, sakin olun. Ateş etmeyin bana. Beni Alper, binbaşı Alper gönderdi.
Bunlar da kim?
Vallahi binbaşı Alper gönderdi. Berkay komutanla konuşmamı istiyordu. Komutanınızı çağırın. Berkay komutan kim?
Benim komutan. Ne oldu, sen kimsin?
Berkay sen misin?
Berkay komutan benim, evet. Ne oldu ne? Kim kim neden geldin buraya?
Komutanım. Komutanım. Al, binbaşı Alper komutan hastanede sizin gelmenizi istiyordu. Durum acil dedi.
Tamam, hemen götür beni çabuk. Çabuk çabuk çabuk, hadi hadi.
Emredersiniz komutanım. Binin. Komutanım bilmiyor.
Dur geri zekalı, dur geri zekalı.
Otistik konuşuyor, daha bilmeyi bilmiyor.
Oğlum bak düzgün konuş. Karşında kocaman bir komutan var. Çabuk sür hızlı şekilde. Çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Neredeler neredeler?
Üst katta.
Çabuk.
Komutan gelsin, senin işin bitecek amına kodum.
Hop. Bu da kim?
Hoş, hoş geldiniz komutanım.
Yoksa zanlı bu mu? Hoş buldum.
Evet komutanım, katil bu.
Başınız sağ olsun.
Vatan sağ olsun. Komutanım, konuş, kendisi konuşmamakla ısrarcı, pişmanlık gösterisi hiçbir şekilde yok. Dosyasına yazarsanız çok sevinirim.
Tamam.
Yani mahkemede ne kadar fazla yazar, yazarsak o kadar fazla hapis yiyecek. Götürelim o zaman komutanım. Siz araçları hazırlayın, ben de bunu götüreyim.
Konuşsana lan. Konuşsana. Oğlum konuş konuş. Sana diyorum. Alo. Tamam. Senin kitabını yazacağız oğlum. Sen bittin lan. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Tamam.
Çok pişman olacaksın konuşmadın diye. Yürü lan şimdi. Yürü, mahkemeye gidiyoruz. Yargılanacaksın. Ama ne kadar olur bilmem. Yürü lan. Yürü lan önden. Bir asker aracı.
Bindiniz mi?
Binemedik komutanım. Bin lan. Durun komutanım, andaval binemedi.
Ya salaklarla uğraşıyoruz ya. Bindi mi?
Binemedi.
Yüce Rabbim sen bana sabır ver.
Çocuğum sana binmeyi ben öğreteyim. Sen nasıl bir salaksın?
Komutanım şu ya herifin silah arkadaşım öldüğünde hala inanamıyorum. İn lan aşağı! İn lan aşağı pezevenk!
Ayaz bindi arabaya. Ayaz mal mısın ya?
Beyaz dedenin. Neyse komutanım ben bunu indiririm. Yürü! Yürü lan!
Yürü çabuk. Oh çabuk gitmem lazım. Çabuk gitmem lazım. Sanırım duyulan haberlere doğru göre e, arkadaşım Burak'ı yakalamışlar. Ben de bir tane polisi öldürdüm. Geri zekalı. Andaval'ın tekiydi zaten. Onu öldürdüm. Kıyafetlerini aldım. Mahkemeye gidip Burak'ı e, e, hapishaneye sevk edecek polis olarak içeri girmem gerekiyor. Çabuk gitmem lazım. Çabuk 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 çabuk.
Tanıklar lütfen sessiz olun. Birazdan mahkeme başlayacak.
Adam beni
Lütfen lütfen.
memur bu olmalı.
Burak gel gel gel. Kanka benim. Şimdi bu, bunda, bu hakimi falan kandıracağız. Benim benim. Evet benim. Yanlış duymadın. Şimdi e, sen sadece beni dinle, tamam mı? Beni takip et, beni dinle. Gel. Kolay gelsin, kolay gelsin memurum. Hakimim.
Hoş geldiniz evlatlarım.
Hoş bulduk.
Bu mu lan askerlerimizi şehit eden?
Evet bu hakimim. Kendisi tam bir andaval, Down sendromlu eşek, otizmli bir geri zekalı olur.
Belli tipine bak aman abi. Bu arada sen kimsin lan? Yeni misin? Buralarda hiç görmedim seni.
Evet yeniyim yeniyim. Hakimim.
Adın ne senin?
Efendim?
Hakime gibi duruyor.
Adın ne senin?
Efendim?
Adın adın.
Adım, adım benim Murat.
Tamam seninle bir şu dava açmışını da bilgilenelim.
Tamamdır.
Burak Bulut. Sensin demek ha?
Evet benim.
Ah, bin dokuz yüz doksan iki doğumlusun. Diyarbakır'da doğmuşsun. Hmm. Vatana ihanetten, silah bulundurmaktan, ikinci derecede cinayetten, kasıtlı adam öldürmekten, polis memuru, polis memuru öldürmekten, askeri personel öldürmekten dolayı suçlanıyorsun. Var mı bir itirazın?
Yok.
Emin misin?
Eminim.
Tamam. Yaz kızım. Zanlının hapishaneden firar etmesinden, ikinci derece adam öldürmesinden, polis memurunu şehit etmesinden, askeri personelleri şehit etmesinden, e, işbirliği, işbirliğine yanaşmamaktan dolayı.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi roleplay'imiz böyleydi arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Size nasıl, sizce nasıldı Buğra ve Burak?
Çok güzeldi.
Bence, bence de çok güzeldi. Biraz bak, oç sesimi kesti. Yanımdaki iki oçu seviyorsanız beğenin ve abone olun. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. İkiniz de.